Ezu billahi şey şeydeni rujim Bismillahi r-Rahmani r-Rahim Elif <Sessizlik> Lam Ra Kitabun hikmet ayatu et mefusilet milledunu hakimin habirim Ella tabudu illallah inneni leküm minhu neziru ve beşirim ve nistafiru rabbeküm sümme tübü ileyhi yümettiküm meteyan asenen ila eceli müsemmev ve yutikü lezi fadlin fadlı ve intevellev fe inni hafu aleyküm azabe yevmin kebirim ilallahi meciüküm ve hu kulli şeyin kadirim ele innehum yesnune sudurahum liyestahfu Ele ahine yestaşun esya ve hum yalemu ma yusirrune ve ma yulinunum. İnnehu alimun bizzati sudurum. Sadakallahu lezimim. Subhane rabbike rabbi lizzeti yamma yesifun ve selamun alel murselinim. Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve kfi Ferham Müteyani abi hurmetli